Paris'teyiz şu anda. Ve evimin o kadar yakınında indik ki metrodan. Şu an aşırı duygusalım. Şimdi çok sevdiğimiz bir sokaktan geçeceğiz. Şu an ikinci bölgede kalıyoruz bu arada. Ve bizim orada çok sevdiğimiz, yani çok meşhur zaten Rue Montorgueil vardır. Onun oradan geçeceğiz. Ay bir dakika, ben bir ufak bir ağlayıp geliyorum. Rue Montorgueil'deyiz. Burası bizim İlayda'ya çok sevdiğimiz bir sokaktı ve evimizin dibinde. Ama daha da çok sevdiğimiz bir yere gidiyoruz. İlayda'nın evinin orada Palette'e gidiyoruz. Oraya giderken benim evimin oradan geçeceğiz. Hugo'ya haber verdik, çok yakın arkadaşım. Burası işte. Burayı çok severdik. Burada çok otururduk. Her yerin full olması peki. Le Compass, Le Compass. Atlas Bussi'deydi.
Her yer şey şu an iş çıkışı bir yer.
Evet, her yer full. Umarım Palette'te yer buluruz.
G20.
<laughs>
Ben şimdi.
Pret manger.
Ya bu pratik burası falan yani ben bile seviyorum yani.
Değil mi?
Sen nasıl duygulanmayabilirsin ki?
Aynen abi. Ben şu an çok
Bir kere Gelmiştim yani. Sanki biz İlayda parmağını sıkıştırdığım yer. <laughs> Ecem dene şifreyi oluyor mu?
Onu hatırlamasan mı? Kaçak girecek galiba. Yok, değiştirmişler.
Buradan çıkıp sabah Pret A Manger'den İlayda ile bana öğle yemeğimizi alıp şuradan metroya biniyordum. İyi misin?
Garip hissediyorum.
Ben de çok garip hissediyorum.
Değişik geldi.
Marketimiz. Ben İlayda'nın bu evine ilk geldiğimde, bu ikinci evinde senin, şey demiştim.
Evet.
İşte ne kadar böyle ıssız ve dar bir sokak, korkmuyor musun demiştim. Burası yani Paris'in en güzel semtlerinden birisi. Neyse İlayda da bana demişti ki sokağımda yani 100'e yakın falan galeri var. <laughs> Hani sanat galerisi, sence beni mi soyarlar demişti. Çok haklı. Aşırı haklı birisi. Ve yağmur yağıyor bu arada ama hiç umurumuzda değil.
Herhalde saçım artık o kadar kabardı ki düştüğünü hissetmiyorum yağmurdan falan kafama.
Şu an kabarık değil bu arada. Gayet güzel yani.
Okey ya.
Evet, çok güzelmiş ya.
Ay şey gibiyim, Sinan Çetin şey
Sokağı hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum.
Ya.
gibiyim.
Hatta biz aşağıdan sana yukarıya bağırıyorduk.
Aa.
Evet, evet.
Bir dakika fotoğraf çekeceğim.
Ama ağlayacak şimdi.
<laughs> Aslı çok az kaldı.
Ben nasıl bir tatile geldim?
<laughs>
Beni nasıl kandırdınız?
Ya gidelim mi ne olur?
Hadi gidelim.
Gidelim tabii ki.
Ben anlamadım ya.
Zırlak bir toplanmış.
<laughs> Çok az kaldı.
İlk evim, ev sahibinin evi. Bu ne abi?
Yok, köpeğin yürüdü.
Emlak turu mu bu?
<laughs> Çok az kaldı Aslı. Bir de paleti görür ağlarız. Sonra geri kalanını ağlamayız bence.
Seni kimler aldı falan.
<laughs>
Sevmişler demek.
Of, bu sokakta ne fotoğrafımız var be.
Ben sadece ayakkabı var. Ya. Böyleli bir fit check bu da. <laughs> Sorun mu?
Ellerinde 20
20 tane nugget söyledim kızlara.
9'ar tane yemek gibi bir şey bu.
Burada mı yiyeceğiz? Evde mi yiyeceğiz?
Yeriz, ne var? Burada yiyelim sıcak sıcak.
Bunda yer.
Eve yürüyene kadar.
Ecem dedi ki heyecanımız var.
<laughs> Ben çok özledim buranın nugget'ını.
Ecem'in heyecanını atmamız lazım önce.
6 dakikaymış.
Merci. Günaydınlar.
İkinci günden selam. Bu sabah çıktık. Önce Kafe Kitchen'e gittik. Kahvelerimizi aldık. Palais Royale'e gittik. Orada çekmiştim zaten sanırım <laughs> kendime. Ben ufak bir duygulandım. Çünkü orası benim için böyle önemli bir yer yani bayağı. Çok böyle tek kendim gittiğim, kendimi dinlediğim, oturduğum falan. Bence Tuileries'den daha güzel, Tuileries bahçelerinden. Aa, Darako burası. Burası biz geldiğimizde de açılmıştı. Çok iyi pizzacı burası. Meşhur bayağı. Bak Le Grand Colbert. Babanlarla gittiğimiz. Burada çünkü şey var. Vivienne pasajı var. Onun içindeydi. Palais Royale'e indik geri. Neyse sonra Polen'e gittik. Polen'de bir 20 dakika falan sıra bekledik ki 11'de açılıyordu. Biz 11'i 5 geçe gittiğimizde sıra vardı yani. Ama hafta içi ve mümkün olduğunca erken gidin, açılışa yakın diyorlar. Yoksa çok uzun bir sıra oluyor. Benim TikTok'ta gördüğüme göre çok daha az bir sıra vardı. İçeri girdik yani bir çılgınlık. Bu arada biz girene kadar camdan şeyiz böyle bitiriyorlar. Kalmayacak bize bir şey falan modundayız. Ben bir tane anneme bir tane kendime çanta aldım. İkisi de böyle açık renklerde. Hiç açık renklerde çantam yoktu. Aslında bir tane açık kahveyi çok beğendim de. Yani anneminkinin aynı modelinin küçüğüydü. Aynı şeyi de almak istemedim. Değiştiririz, kullanırız bir şeyler. O yüzden diğerini de çok beğenmiştim modelini. Artık o kadar acıkmıştık ki oradan çıktığımızda 12.30 falandı ve bir kahveyle duruyorduk yani 12.30 1'de. Şu an tekrar Palais Royale'e girdik. Yolumuzun üstüne denk geldi. Çünkü geri yukarı tarafa çıkmıştık. Aslı bir tane Sunday in Soho diye benim de TikTok'ta gördüğüm bir yer söyledi. İnanılmaz bir kahvaltı ettik. Çok güzeldi. Her şey çok lezzetliydi. Yani kesinlikle çok tavsiye ederim. İkinci bölgede Sentier tarafında çok lezzetliydi. Yani benim burada çok kahvaltıcı bir season var. Hani o zaman da gittiğim. Çok aşırı bir kahvaltıcı kültürüm yok Paris'te ama orası mükemmeldi yani. Kesinlikle listeye eklenir. Şimdi Saint-Honoré tarafına gidiyoruz. Benim çok sevdiğim bir bölge orası. Hatta sanırım Paris'te en sevdiğim bölge. Yine böyle benim evimden sağa doğru kendinizi saldığınızda direkt o caddeye çıkıyordunuz. İşte birçok markanın mağazasının olduğu, güzel kafelerin, restoranların olduğu, Otel Coste'un olduğu. Belki öğlen Otel Coste'da bir kadeh bir şey içeriz bakalım. Bir yer.
Valla polenlerimizi bu arada şeye bıraktık, mağazaya. İşte akşam çünkü yolumuzun üstünde otele doğru. Oradan alacağız. Evimize taşımayalım dedik bütün gün. Keyifler yerinde. Az önce güneş açmıştı, geri kapadı ama hava güzel yani hani. Böyle takılabiliyoruz. Bizi yormuyor. Çok mutluyum ya. Çok keyifli. Bir kültür turu yapalım dedik.
Anlaşılası bir şey de söylemiyor ki yani.
<laughs>
Sağdakini ya da soldakini alın diyor. Neden o kadar?
Olmadı çünkü internete almamız gerekiyormuş. İstediğimiz yeri gezemiyoruz galiba. Şu an hiç emin olamadık.
Onu niye gezemiyorum ya? Böyle saçma sapan şey mi olur?
O içerisi Versailles gibi olan yeri gezemiyoruz değil mi? O l'atelier orası.
Aa, bak bu ikisini geçebiliyor. Independent Apartments Altahini Collection gezebiliyor.
Apartments da vardı o videoda. Odaları geziyorsun. Kralın yaverinin odasını da çok manasız yani. Neyse. Kültür bitti.
Bu kadarmış kısmetimizde. Bak tam kendimizi geliştirecektik, olmadı.
<laughs> Alışverişe mi dönelim? Aynen. Bir kültür turu.
Butiğe bakalım.
Butiğe bakalım, biz geri alışverişe dönelim. Dönüş yoluna geçtik. Birkaç uğrayacağımız alışveriş noktası var. Kültürlenemeden. Sonra eve gidip giyinip akşam Coco'da rezervasyonumuz var. Oraya gideceğiz. Yürürken Tuilerie'nin içerisinden yürüyelim dedik. İlayda, Rue Cambon'daki Chanel'e gidip torba almaz mıyız? <laughs>
Anca torbalıyız şu an.
Ben İlayda'nın yanına ilk geldiğimdeydi sanırım. 2012 mi ne? İşte Chanel'den espadrille alacağım, taktım kafaya. Ama bir torba koleksiyonum var böyle özel olan koleksiyonların ya da mağazaların torbasıyla ilgili. Yatağın altında duruyor var ya. Ama bir gün onları çıkarıp bir şeyler yapacağım onlarla. Neyse. Bu Rue Cambon'daki ilk Chanel butik torbası beyaz. Geri kalan hepsinin siyah. Dedim ki oradan alayım. Hani torba koleksiyonuma da ekleyeyim. Aynen ya, serinledik. Gittim oraya. Espadrille'in numarası yok. Diyor ki Lafayette'de var işte. Lafayette'de mi Printemps'ta mı birinde vardı. Oraya gideceksiniz falan. Dedim tamam <laughs> gideceğim de. Ben dedim buraya böyle böyle bu torba için geldim. Benim dedim torba koleksiyonum var. Kadın bana oranın beyaz Chanel torbasını verdi. Boş, bomboş. <laughs> Elimde boş torbayla bindik metroya yani beraber. Ne kadar güzel olmuş burası. Gittik Printemps'a. Oradan aldık. Adam şey dedi, torbanız var zaten vermiyor. Yok yok siz verin diye. Öyle. Buradaki mağazaya gittiğimde boş torbayla çıkmışlığım var yani, saçma. O zamanlar ne fiyatlara almıştık şimdi. Bu konuyu konuşmak istemiyorum. Her şeyi 20 ile çarptığım için çok çok küçük. Ay şurası çok güzel. Çekeyim buraları. Tüleri'yi de özlemişim. Pazar sabahları buradan portakal suyu alıp birbirimize kahvaltı hazırlardık. Yerinde duruyormuş. Bu sanırım şatoğlu.
Yani hiç değişmemiş olmaları biraz korkutucu değil mi?
Peki. Peki İlayda.
Şu an kendimi şey gibi hissediyorum.
Hazır mısın?
Kardashians. Hani reality show.
Bel France diye bir marka var. Hani
Evet, Ecem biraz anlatsın bunu.
peynirinden şeyine kadar, deterjanına kadar her şeyi var. Yani Migros markası gibi. Ve ben her şeyimi ondan kullanırım. Ve her şey aşırı güzeldi. Bursin götürürüz bence.
Ya.
Benim Bel France Brim nerede? Sıkıntı çıkardım.
Ben emmental istiyorum. Ben Fransız pahalıymış hatta. Kanka bir tek sen sevdin galiba.
Bel France neden gitmiş?
Şu komte çok iyiydi. Prezident var, olmaz mı?
Olur.
Orada mı?
Gördüm. Kanalda.
Emmental nerede ya?
Bunu alacağım. Dolapta tutup götürürüz bence.
Bence.
Eğer şeyli böyle vakumlu, bak bu mimolet falan kolay gider. De bizde Bonhör'de mimolet var zaten. Yani mavi bir yoğurdum vardı. Greek yogurt. Aa burada. Avrupa'da bulabileceğiniz en iyi yoğurt bence. Ben Jerry's Cookie Dough'u görmek istemiyorum şu anda. Burası balık. Bir de şuradan şarküteri bakalım.
Ya ben benimkileri bulamadım. Geri geri gittim onları. Komte vardı çok güzel. Emmental vardı.
Belki o da Bel France'tır ve gitmiştir.
Olabilir. Ne yapacağız? Başka yere bakacağız. Belki bunların Belfast anlaşması bitmiştir.
Bakayım ne aldın Ecem?
Ama Prezident'i bizim orada da buluyorsun. Ben Bel France istiyordum. Bak Bel France var burada marka olarak. Le Crème diye bir şey var.
Bence başka markete bakalım Ecem. Denk geldiğimiz.
Evet bence de. Bunu geri bırakıyorum. Prezident brie.
Bye bye peynir.
Ah bak. Başka bir markanın var brie. Nerede benim Bel France brie'm? Dikdörtgen. Yok. Tamam bunu yarın alacağım ben şeylere. Saint Germain'deki Monoprix'e bakabiliriz. Ve çünkü orada trüflü bir tane salam var.
Aynen bence de. Trüflü falan da var orada.
Beste'nin getirdiği, ona bakmak istiyorum.
Bir de peynirci vardı ya orada, vakumlatırız. Oradan alıp.
Evet, evet. Böyle götürsek kötü olur. Alt kata inmiyorum. <laughs> O kadar da değil. Deterjan sevemeyeceğim. Şimdi çıktık. Koko'ya gidiyoruz yemeğe. Giyindik, süslendik, püslendik. Üçümüz de simsiyahız ama üçümüzün de tarzı birbirinden <laughs> çok farklı. Şöyle. Makyajımın biraz üstünden geçtim. Oldu bence. Elbisem o kadar güzel ki elbisem H&M Innovation serisinden. Bir önceki vlogda beni denerken görebilirsiniz. Müthiş rahat, müthiş güzel, aşırı iyi sarıyor. Ya bunu düğüne de giyersin yani. Giyerim ben şimdi, beni yazın siz görün bununla. <laughs> Hadi bakalım. Birlikte Koko'ya gidelim.
Mükemmel bir gecenin sonuna geldik.
Aşırı. İyi ki doğdun.
<laughs> İlayda'nın doğum günü 10 gün önceden. Bir dakika, şimdi Uber'e bakmam lazım. Bu vlogu burada kapatıyorum.
Aa bak H&M.
Sonraki günümüz için bir sonraki vlogda haberleşiriz.
Ha doğru.